Atın, balon atın. Ercan teşekkürler. Balon her neyse bilmiyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Parasız değil mi bu? Parasız yapıştırın yapıştırın. Oğlum birinci 327 bin, ben 27 binim. Bence bu sefer birinci olmayacağız. Arkadaşlar Noel'e girdik. Ne hissediyorsunuz? Noel'deyiz. Ne hissediyorsunuz? Bugün yayın çok uzun sürmeyecek. Hemen videoyu siliyorsun. Hayır. Eşya değil. Ya kardeşim ne konuşuyorsun? Ne alakası var? Bir şey mi dedik zaten? <laughs> Lan dedim ki gitar çalacağım. Sen nereden neyi çıkarıyorsun? Kardeşim 3 yaşında mı beynin? 3 yaşında mı? Bir şey demedik kimse zaten. Orada sarılan ben ve Mehmet'iz arkadaşlar. Geçmiş olsun biliyorum. Noel'lik halimiz mi kaldı abi? Evet. Noel'lik halimiz pek kalmadı. Söyleyeceğiz şimdi. Bekleyin dur ben bir şeyler getireyim de. Bir saniye.
Oğlum sizi döverim ha. <laughs> Şaka yaptım şaka. Gülün diye.
Mehmet. Ha, telefonu versene. Evet. Al.